Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Elif B dersinin dördüncü dersindeyiz. Hadi gelin dersimize başlayalım. Bu dersimizin konusu üstün. Üstün harfin üzerine konulan şu işarete üstün denilir. İnce harfleri E sesiyle, kalın harfleri de A sesiyle okutur. E, D, B, E, D, B, D, R, E, D, R, E, D, R, K, D, R, K, ince, kalın, ince. İncelerde E, kalınlarda A sesiyle. D, R, S, D, R, S, R, Z, O, R, Z, O, V, R, D, V, R, D, V, R, A, V, R, A, V, Z, N, V, Z, N. Şurada kırmızı kalemle işaretlemiş olduğum harfler, yani Elif, Dal, Zel, Ra, Z ve Vav harfleri kendinden sonra gelen harfe birleşmezler. Şimdi burada B, T ve S harflerinin örneklerimiz var. İlk önce harfler ayrı olarak, daha sonra bitişik olarak gelmiştir. K, T, B, K, T, B, S, B, T, S harfi peltek, S, B, T. Burada Nun ve Y harflerinin örneklerimiz var. N, Z, L, N, Z, L, Z harfi keskin ve ince okunur. Y, D, K, Y, D, K. Burada Cim, H ve H harflerinin örneklerimiz var. H, S, D, H, S, D. H harfi kalın bir harftir. H diye okunmaz. H, H kalın bir şekilde. H, S, D, H, S, D, S, C, D, S, C, D. Burada sin ve şin harflerinin örneklerimiz var. Ş, R, A, Ş, R, A. İnce, kalın, kalın. Ra harfi harekesi üstün olduğu zaman kalın okunur. Ra bu şekilde R diye okuyan arkadaşlarım varsa R'leri atıyoruz. Ra kalın bir şekilde okuyoruz. Ş, Ra, A, Ş, Ra, A, F, S, D, F, S, D. Burada sat ve dat harflerinin örneklerimiz var. N, Sa, Ra. İnce, kalın, kalın. Ne, sa, ra. Sat harfini S olmaz çünkü kalındır. Sa diye okunur. Ne, sa, ra, A, ra, da.
Arada. Altındaki hadis-i şerifi de okuyalım. Kur'an'ı gereği gibi güzel okuyan kimse vahiy getiren şerefli ve itaatkar meleklerle beraberdir. Kur'an'ı kekeleyerek zorlukla okuyan kimseye de iki kat sevap vardır. Mevlam cümlemizi bu hadis-i şerifin nail olan kullarından eylesin inşallah. Arkadaşlarım, böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Eğer bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenirseniz ve paylaşırsanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.